Merhabalar değerli seyirciler. Ben bu videomda İslam din hocalarının yalanlarını size açıklayacağım. Hep diyorlar ya, İslam dini barış dinidir. İslam'da kan tökmek suçtur. İslam'da insan öldürmek suçtur. Ama bunlar hamısı sadece sözde. Kur'an'ı belə açtıkta ilk sayfada bu barış dediğimiz dinin kitabında El-Fatiha suresinin yedinci bendinde böyle yazıyor. Gazaba uğramış Yahudiler, sapıtmış Hristiyanlar. Bu bunun barış dinidir. Diğer dinlere olan saygısıdır. Sonrasına gelince ise bu insan öldürmek, kan tökmek barəsində konulara gelince ise Kur'an'da aradım. yirmi bir tane ayet buldum insan öldürmekle bağlı. Bu ayetlerin bazıları hatta şaşırtıcı derecede yani gaddarlık. Mesela bir insan dinci değil, dini yok, dini kabul etmiyorsa onu vurun, kesin, yakın, bulduğunuz yerde hemen öldürün. Bazıları hatta bazı ayette hatta diyor ki öyle insanların hatta akrabalarını da bulun, bulduğunuz yerde öldürün ki o inan belə böyle şeyler olmasın. Bakın siz. Bu da sizin barış dininiz, kan tökmek suç dediğiniz dininiz bunu yazıyor. İleride ben bu ayetleri size tamamen açıp açık açık okuyacağım. Buralarda tamamı öldürmekle alakalı ayetlerdir. Birçok. Tamamı öldürün, öldürün, öldürün. Kimse şimdi diyecek ki bu ayetler yani çevirirken yanlış çeviriş, çevirilmişler. Ben o yüzden bu yüzde de Arapçası vardır. Orijinal Kur'an'ın Arapçası da vardır. Okusunlar, kendileri anlamıyorlarsa anlayan birisine sorsunlar. Benim dediklerim bugünlük bu video için bu kadar. Kanalımıza abone olun. Yeni videolarımıza şerh yazın. Sorularınızı sorun. Küfür yapmayın. Küfür yapmak iyi bir şey değil. Hoşça kalın.